Bunlar büyük değil mi?
Makarna.
Öyle mi oluyor makarna?
He, makarna biraz büyük oluyor. Biraz küçük mü yapalım?
Bilmiyorum ki, ben anlamam, ben sordum sadece.
Saç çok büyük değil ama ancak.
Yandan zor yanaşırsın.
Bir arka bir deneyelim bakalım nasıl oluyor.
Bir yanaşabilecek arkaya dene bakalım. Gel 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 gel. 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 Wow, wow.
Ulan yüzünde bir şey yok ha, şu karartı ne?
Dur oğlum bir yol ben bir içine içeriye gireyim olmaz. Dur. Hadi onlardan yiyeyim çuvalağın içine çuval.
Kaç? Aa, şunun içinde yok mu çuval? Al, al.
Hı?
Şunun içinden alalım.
Yok oğlum çuval.
Tamam sen şey yap.
Ben hemen.
Şu sıkın.
Ne kırık ne bir şey.
Bulur musun orada bilmiyorum şeyi. Değirmene gidince. Güzel oluyor.
Vallahi güzel oluyor. Pil şey gibi oluyor. Hı. İpek
İstersen o saca bir su koy. Bunlar kış hazırlıkları.
Karıncanın hesabı bir hazırla hazırlıyorlar.
Birazcık sert olmuş.
Ne katlarız. O da bir su taşıyıp yiyor.
Şey, tam bu şeylik börtümeden yaparsan
Aynı dörtlümeden yazıyorsun ha, seriyorsun ha.
iyi olurdu. Öyle sert, öyle güzel oluyor.
Salıyorum. İpek hiç örtmüyor.
Ne bileyim şeyle iyi değil. Mustafa.
Tepe tağladan.
Vallahi bu hiç arasında fark yok. Hatta bunun kırığı biraz daha fazla.
Onu mu alta koyalım?
Bence bunu altına koy.
Onu altına koyalım dur.
Ama kırık çok kırık.
Onu altına koyalım bırak.
Çünkü aynı şey kırığı gibi. Kireç, kireç gibi kırılmış. Hah.
Olmadı.
Buğday tertemiz.
Vallahi bu temiz yalnız ben sana diyeyim.
Çok temiz bu buğday.
Öteki bu ilerle vallahi karanlık bu.
Sıkı temiz bu buğday.
Heh, o şey e, yağlı şeyleri bak kara kara gidiyor.
Ucuyla sütü.
Heh, bak temiz oldu şimdi.
Şöyle
Ya bunu vallahi şey bundan tutalım. Tohumu.
Oğlum oğlum ya. Tamam Yusuf yeter. Ver.
Onu da mı sert ediyor?
Abi sert idi. Ekmek ittikleri. Siz bizim katı yoğunmuşsunuz. Öyle öyle sonra salıverdi. Açamadık. Zakine açamadı karı.
Öyle çok un yapma.
Unsuz açılmıyor.
Ben burada koyun ununu, sen orada koyma.
Unsuz açılmıyor. Açılmıyor. Tamam da koy.
Nerede?
Şu herkilde.
Gidip ben süpürge.
Bura biraz daha rüzgar, kenardan rüzgara mı geliyor?
Demek böyle. Başka bir şey yok.
Evveli de yolla toz toprağıydı zaten ha. Ayaklarım toz toprak oluyordu.
Ya ne diyorsun sen?
Vallahi toz toprak küllük gibi olurdu.
Her yere fındıcaklara, oraya buraya bostan kazmaya, orak biçmeye gidersin.
Ya küllük gibi olurdu. Al al. Al al.
Yürüyerek neredeymiş araba?
Araba nerede? Şimdi arabasız bir yere gidemiyorum.
Işık yok, elektrik yok. Gel ondan sonra mal masat, inek sağ.
Temiz de ilerine. Onlardan al gel. Aha bunu da alayım. Pek dar da pek de enli iyi olmaz ha.
Hı hı.
İncile böyle iyi değil mi?
Burada kahve. Ya sen bilmem, bilmem.
İyi iyi.
Kes işte. Sen bilmem.
Bak.
Fatma abla geleceğim oturdu, Fatma da bir anda geldi.
Sana kaldı.
Bak böyle keseceksin, yığacaksın.
Sen
Ha bak şöyle de kes.
ha, ha.
Ya ıslak
Ha, ha. Nereye keseceğim? Kes.
Makarna kesmenin en sevmediğim yanı aha orayı kesmek. Ha, bir yamuk yaparım.
Dilimlemek değil mi?
Bir dümdüz başlasam bir bakmışım ki üçgen olmuş.
Kesin. İncesi de olur, bir karı olur.
Hı, bak aha böyle. Bu karar kes al. Bu bıçak da güzel al. Bunu al işte. O da iyi herhalde.
Yani bunlar niye sürtüyoruz Fatime yüzüne?
O da iyi herhalde.
Baban olsa çarkanın tutuyordu da.
Neyse şöyle dursun.
İyi tutuyor.
Üst üste yığ şimdi. Ondan sonra kes.
Çok büyük herhalde.
Ha, bu karar kes. Bak sen onlar olmadı.
Değil değil mi Fatma abla?
Bizim vallahi iratlığından dolduruyorlar.
Kurumadı mı bu?
Durmadan şöyle biraz toplayın gitmiyor.
Bu şimdi ben böyle bunu götürsem ne olur?
Yani ya gitmeyeceğim ya gideceğim tabii.
E ya gideceğim.
Sürdüm yağ. Yağ sürüyor.
Ben sana dedim, bu benim şeyim.